yüz yirmi beş birleştirilmiş okul demek. Sabahın karanlığında, karda, kışta, soğukta çocukların okula güvensiz bir şekilde gelmesi demek. Akşamın geç saatlerinde evine gitmesi demek. Bir okulun olacağı yerde iki okulun olması demek. Birleştirilmiş okul deyip geçmeyelim. Birleştirilmiş okul demek çocukların ilkokulda altmış, ortaokulda yetmiş, lisede seksen dakika haftada az ders almaları. Toplamda dört yılın sonunda bir yıl kaybetmeleri demek. Buraya katılan kişilerin eğitime dair hayallerini, görüşlerini, düşüncelerini, eleştirilerini kısa konuşmalarla açık yüreklilikle bizimle paylaşmasını rica ediyorum.
Telsiz mikrofon da var değil mi?